Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yarış yapacağız arkadaşlar.
Yarış yapacaksınız.
İlk önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoya 100.000 like gelirse bu videoların devamı gelecek. Yanımda kardeşim var.
Kanalımıza abone olan ve like atıp yorum yapanın 5 kişinin ismini okuyacağız.
Evet.
Bizi bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet.
Arkadaşlar yorumlarda yazın kimin ismini. Şimdi bir bakalım yorumlara.
3 kişinin ismini okuyacağız.
3
Prensesler Dünyası o bir yorum yazmış.
2 1 0.
Koray diye biri yazmış. Bir de İsmail diye birisi yorum yazmış.
En önemlisi Yakup'ta. Ay.
Evet.
Bir kişi daha yapmış.
Neyse ben size eşyalarınızı getiriyorum. Elini çek Mehmet.
Tamam.
Bir bardak, hatta iki bardak su. İki kişiler çünkü.
Evet.
İki adet elma olur. Mandalina olur, bir şey olur.
Harmandır da değil.
Daha değil, daha değil. Katmayın. Çekin.
Katmıyorum ben.
Hadi bakalım, elmaları kattım arkadaşlar. Bize elma vardı, mandalina yoktu. Katın parmağınızı.
Evet, o zaman gel. Hadi kat.
Hadi bak kat. Şimdi kaldır yukarıya. Kaldır kaldır kaldır. Abi aynı hizaya getir. Çabuk çabuk çabuk. Abi kazanacak. İrem sen biraz aşağı indir. Hadi. Yaman sevgi damladı ama yere damladı. Tamam, en baştan yapalım, en baştan, en baştan.
Ben kazanıyorum.
Hayır, en baştan, en baştan.
<laughs> O seninki damlamaz bak. Biraz iyice batırın çünkü hızlı dökülsün. Bak şuraya getirin. Şu hizada olsun.
İyice bakın.
Hadi bakayım. Kaldır kaldır. Evet evet. Madem aynı hizada.
Aa!
Yere mi damlamadı değil mi? Yani yok, içine damlamış. İrem iki elmayı da kazandın. Tamam hadi yiyin.
Ama olsun. Olsun, ben sana bir elma da vereceğim.
Aha damladı.
Hayır istemiyorum, ben elma sevmem.
<laughs> Elma çok faydalı ama.
Ha, hayır hayır, dişim sallanıyor.
Arkadaşlar.
Ha, evet düşmüştü. Arkadaşlar Mavdimin düştü, dişi sallandı.
Hadi.
En baştan. Oğlum.
Hadi bay bay.
Bye bye.
Bye bye diş.
Bye bye.
Hiçbir şey.
Bay bay. Hadi bay bay yap.
Hadi goodbye.